2 dakikalığını kesmişler ve yaymışlar. Ama diğer videolarımı seyretmiyorlar. Beni tanımadan iftira atıyorlar, zana giriyorlar. Benim o en son çıktığım programda da bir cin çıkarma seansı asla değildi. Yani o bir gönderiydi. O esnada bir davetti. O davet de neydi biliyor musunuz? Yani zaten orada açıkladım yani. Bedenin içerisinde olanlara, yani sıkıntı bedendeyse, bedenin içerisindeyse musallat veyahut da etrafındaysa yıllarca psikiyatri psikiyatri gezip bir ton ilaç kullanıp sıkıntılarına bir çözüm bulamadılarsa, anlam getiremedilerse bu şekilde anlayabilirler diye. Kendilerine bu şekilde farkındalık kazandırabiliriz diye. Bir kere bana muskacı demişler. Ben zaten 8 yıldan beri muskacılara karşıyım. 6 ay, 7 ay, bir sene uğraştığım işlemlerde eğer bir büyü olayı varsa, bir aileden sirayeti varsa bunlardan ücret alıyorum. Ama bakımlardan, danışmandan, yol göstermeden veyahut da herhangi bir bedeninde hangi kavim olursa olsun musallat bedenine zuhur etmiş olan kişilerden asla ücret almıyorum. Ben bir siyaset insanı değilim, siyasetin içerisinde de değilim. Hiçbir yere de yandaş değilim. Birileri bir şeyleri çekmeye çalışıyor farklı yönlere. Ama olsun. Tekrar söylüyorum, reklamın iyisi kötüsü olmaz. Hepsinden de Allah razı olsun. Hem günahlarımı temizliyorlar, hem de benim ismimi yayıyorlar. Gecenin sabah 6'sında ben konuşuluyorum. Gündüz ben konuşularak güne başlanıyor. Hoşuma da gitmedi değil yani bu. Ne güzel bir anda bütün kitleye ulaştım.